Çok istiyorsan al götür. Onun varlığına zaten tahammülüm yok.
Al. Bana hiç lazım olmadı.
Benim yüzümden zor durumda kalmanı istemem. Al.
Hiçbir şey fark etmez. Zaten babamla aramızda aşılmaz uçurumlar var.
Borcumu mutlaka ödeyeceğim Elif.
Biliyordum zaten.
Neyi biliyordun?
Gideceksin. Parayı onun için istedin.
Evet. Doğru. Gitmek zorundayım.
Git. Git öyleyse. Ne duruyorsun? Sana ihtiyacım yok. Kimseye yok. Senden önce daha mutluydum. Gitme. Beni bırakma. Seni seviyorum. Artık bu cehennemde sensiz yaşayamam.
Gitmek zorundayım Elif. Kaçmak zorundayım. Ama bir gün mutlaka döneceğim.
Geleceğine söz ver. Beni burada bırakmayacaksın. Söz ver. Gelmeyeceksin. Biliyorum gelmeyeceksin.
Döneceğim. Mutlaka döneceğim. Ve sana bir çift güzel ayakkabı getireceğim.
Ayakkabımı.
Evet, çıplak geziyorsun.
Hoşuma gidiyor. Ayaklarım gözüm oluyor. Dolaştığım yerleri hissediyorum. Görüyorum sanki.
Güzel de arada bir yıkasan iyi olur. Çok kirli.
<laughs> Sen de at gibi kokuyorsun.
Doğru. Uzun süredir yıkanmıyorum.
Yarın babam gidince banyoyu yakarım. Yıkanırsın.
İyi olur. Sen de ayaklarını yıkarsın. Bir çift beyaz güvercin gibi olur.
Hiç görmedim ki.
Hiç mi görmüyorsun?
Çok az. Sis perdesi gibi. Bana beyaz güvercini anlatsana.
Ak gelinlik giymiş gibidir. Küçük gagaları, parlak gözleri, öpülesi, sevilesi hayvancıklardır.
Ayaklarım beyaz güvercin gibiyse öpsene. Sevsene.
Bugüne kadar kimsenin ayağını öpmedim. Sen başkasın. Duru bir su gibisin.
Elif! Elif!
Babam geldi. Gitmeliyim. Yarın banyonu hazırlarım.
Baban izin verdi Elif. Benimle geleceksin.
Seninle mi geleceğim?
Evet yavrum. Benim yanımda kalacaksın artık. Hadi hazırlan da gidelim.
Yok. Ben gitmek istemiyorum dayı.
Neyin var senin? Babandan korktuğun için mi böyle konuşuyorsun?
Hayır dayı. Ben buradan ayrılamam.
Saçmalama. Buradaki hayat hayat mı? Sevgiye muhtaçsın sen.
Ben burada sevgiyi buldum dayı. Beni bağışla.